Konuşman gibi gel.
Ya bu da bereket.
Eyvallah.
Yayla nasip çane.
Şeş.
Yavaş gelin.
Du.
Sole her veki derkevin. Milet gelek tercih ker. Bu derman bu şeker. Uçkun adı bunun, her sene dağlarda yetişiyor. Ama maalesef bu sene pek fazla yok çünkü Yüksekova'nın çoğu halkı bundan geçimini sağlıyor. Yaklaşık 200-300 aile bundan geçimini sağlıyor. Maalesef bu sene fazla yok. Geçen sene bolluk vardı ama bu sene halk gidemiyor. Yani çıkaramıyor. Yol parası var. Adamlar saat sabah 4'te çıkıyor. Akşama kadar dağlarda çalışıyorlar, topluyorlar. Ama maalesef bu sene fazla olmadığı için halk geçimde zorlanıyor. Geçen sene fiyatları uygundu ama bu sene fiyatı destesi 100 liradan satılıyor. Çünkü bu sene fazla olmadığı için dezgahları dolduramıyoruz bu sene. Maalesef torbayı bile yarım doldurabiliyoruz. Yani insanlar gidiyor, araba parası yiyor. Bayağı ücreti fazla olduğu için bu sene olmadı. Uçkun pek yetişemediği için her sene de yetişmiyor. Bazen bir iki üç senede bir oluyor. Bu sene fazla olmadığı için onun için destesi bu sene 100 liradan satıyoruz.
Adana.
Eyvaz gele başa bu hemi dermana.
Gel, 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 üstüne gel.
Dermana. Zedenin sana indine gelin.